Fen biri ve ben sen.
Masmavi deniz dibinde kırmızı balık yaşarmış. Sabahları uyanınca suyun üstüne çıkarmış. Akşam olmadan önce eve dönmesi gerekmiş, çünkü orada büyük bir köpek balığı varmış. Kırmızı balık her gün yaramazlık yaparmış. Martıları kızdırır, deniz dibine kaçarmış. Kaplumbağalarla dalga geçer, hep gülermiş. Penguenler evine gelip hep şikayet edermiş. Bir gün yine ahtapotu kızdırıp taş atmışlar. Yengeçler uyuyorken kıskaçlarını almışlar. Köpek balığı bunu duymuş, işte şimdi yanmışlar. Deniz atına binmişler, çok uzağa kaçmışlar. Okyanusun ortasında evinden çok uzakta kaybolmuş kırmızı balık, yeşil balık, mavi balık. Ne yapacağız şimdi derken ağlayarak üzgün üzgün bir karartı görünmüş uzaklarda büsbüyük.
Yo.
Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Köpek balığı geliyor, yoksa yiyecek seni. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç. Uzaklara gitmeseydin köpek balığı gelmezdi. Köpek balığı hepsini tek tek yakalamış. Karanlıklar içindeki evine doğru yola çıkmış. Kırmızı balık özür dilemiş, af dilemiş, olmamış. En sonunda hepsi birden ağlamaya başlamış. Köpek balığının karnı artık iyice acıkmış. Hızlanınca balıklar olduğu yere yapışmış. Sizi yiyeceğim deyince gözleri de açılmış. Üç arkadaş sıkı sıkı birbirine sarılmış. Eve gelmişler, köpek balığı ateşi yakmış. Balıkları birer birer kazanın içine atmış. Umutları bitmiş, artık kaçış yolu kalmamış. Kokuyu alan timsahlar da gelip içeri dalmış. Fırsat bu fırsat, balıklar hemen oradan kaçmışlar. Hızlı hızlı yüzerek evin yolunu aramışlar. İmdat diye bağırmışlar ve de çok yorulmuşlar. Birdenbire arkalarında bir ses duymuşlar. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Köpek balığı geliyor, yoksa yiyecek seni. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç. Uzaklara gitmeseydin köpek balığı gelmezdi. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç.
Uzaklara gitmeseydin köpek balığı gelmezdi. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Uslu bir çocuk olsaydın köpek balığı gelmezdi.
Yo.